Şu dünya, bak dikkat buyurun kardeşlerim, çok önemli. Şu dünya içindekilerle Allah katında bir sineğin kanadı kadar bile değeri olsaydı, sineğin, kılletten kinaye, en küçük, sineğin kanadı kadar bile değeri olsaydı, kafire bir yudum su vermezdi. Subhanallah. Şu cennetin kıymetini bir düşün. Neden? Cennetin kokusunu bile duyurmuyor Allah kafire. Kokusunu bile duyurmuyor. Ne kadar kıymetli. Halbuki şu dünyadan kafirler daha çok istifade ediyor. Siz değerli bir şeyi düşmanınıza verir misiniz? Verir misiniz değerli bir şey? Onun için Allah rızası için bu değersiz şeyleri kanıp da meyledip de Allah ibadetten, taattan alıkoymayalım. Rabbim çağırdığı zaman hemen koşalım. Hayyâle salah dediği zaman gözümün nuru namaz. Hemen koşalım. Ve zerul bey' hemen alışverişi terk edelim. Rabbim çağırıyor beni.